Yeni Mesaj Gazetesi tarafından organize edilen Milli Kahramanlarımızı Anma programlarının dördüncüsü Eskişehir'de düzenlendi. Programa Osman Gazi Üniversitesi Kongre Merkezi ev sahipliği yaptı. altı saat süren program boyunca tam otuz isim kürsüye gelerek Türkiye'nin ve İslam dünyasının içinde bulunduğu siyasi ve ekonomik durum üzerine analiz yaptı, çözümü gösterdi.
Yeni Mesaj Gazetesi tarafından organize edilen Milli Kahramanlarımızı Anma Programları serisi devam ediyor. Bu hafta Eskişehir'deyiz. Program şu anda devam etmekte ve konuşmacılar sunumlarını yapıyor.
Programa ilgi büyüktü. Ana salon dolunca diğer salonlarda izleyicilere açıldı.
Ana salon dolmuş durumda. Şu an biz ek salondayız. Ek salondan insanlar kurulan dev ekranla programı takip ediyor.
Programın onur konuğu Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'tı. Haydar Baş konuşmasına başlamadan önce Grup Nefes'in seslendirdiği marşlara eşlik etti. Bu sırada salon da coştu. B T P lideri konuşmasında çarpıcı bir Atatürk analizi yaptı, ekonomi üzerine değerlendirmelerde bulundu. Konuşmasının sonunda Profesör Doktor Haydar Baş'a Eskişehir'in sivil toplum örgütlerince çeşitli hediyeler sunuldu.
Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Beyefendi'ye.
Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Başkanı İrfan Çetinkaya ve Hacı Bektaşi Derneği Başkanı Muzaffer Çetinkaya, B T P liderine Ehli Beyt'e hizmetlerinden dolayı plaket verdi.
Ehli Beyt'e vermiş olduğunuz Türkiye'de bin dört yüz seneden beri aydınlatılmayan bir gerçeği ispat ettiğiniz için size teşekkür ediyorum, minnettar oldum Alevi toplumu adına. Ben de teşekkür ederim.
Evet.
Eskişehirspor taraftarları da B T P liderine forma hediye etti.
Tam altı saat süren programı büyük bir dikkatle takip eden vatandaşlar da mikrofonlarımıza değerlendirmeler yaptı.
İsmim Hasan Bektaş. Alevi İnanç Önderiyim. Ee, Alevi e, Cem Vakfı'nın yönetim kurulu üyesiyim. Ee, aynı zamanda Haydar Baş hocamızı severim. Ehli Beyt'i sevdiği için, Yüce Önder Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı sevdiği için, onlardan bizlere bilgi verdiği için, halkı birleştirmek istediği için. Çünkü sevgi din, sevgi iman, sevgi can, sevgi canan. Sevgi en güzel sığınılacak liman, sevgiye gel sevgiye.
Eskişehir'in Eskişehirli olarak beğendim. Ve Türkiye'nin her yerinde de bu programların yapılmasını ben şahsım adıma isterim. Gerçekten memlekete yararlı olacak bir kişiler var. Ekip kuvvetli benim gördüğüm kadarıyla. Hani bu böyle giderse inşallah vatandaşlar da aklı başına gelir de nerelere gideceklerini kendilerine bir doğru yol çizerler. Böyle programları izledikleri zaman çok çok iyi bir yararlı bir program olur.
E, bu konuda arkadaşların tavsiyesi üzerine geldim ben buraya. Gerçekten bu program ben uğurlu buluyorum. Çok huzurlu buluyorum. Yani bunun e, temelini diliyorum yani bunu.
Ülkeyi öyle bir esir aldılar ki Atatürk Müslüman değildir, Atatürk şöyledir, Atatürk böyledir. Atatürk'ün ne olduğu önemli değil. Atatürk beni bugüne getirebildi mi getiremedi mi? Önemli olan bu. Milli kahramanlarımızın hepsinin amaçladığı tek şey buydu. Türkler asırlar boyunca hani geçmişten günümüze baktığımız zaman esir düşmeyen tek millettir. E, esarete asla ve asla göz yumamayan bir millettir. Hani zaten üstad gerekeni layıkıyla söylüyor. Bilmemiz gereken bir şey varsa bu yüzyılın lideri de Profesör Doktor Haydar Baş'tır.